Herkese merhaba. Öğreten Adam'a hoş geldiniz. Bugün size Gigi Hadid makarna yapma tarifi vereceğiz. Malzemeleri sayalım. Bir paket mantı ya da penne makarna, iki su bardağı süt, iki adet yumurtanın sarısı, üç çorba kaşığı un, iki orta boy soğan, bir çay kaş-, bir çay bardağı zeytinyağı, iki çay kaşığı tuz, haşlarken koyacağımız, iki çay kaşığı tekrar tuz, bu da içine atacağımız, altı yemek kaşığı kaşar, iki yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı salça, iki çay kaşığı toz biber, bir buçuk çay kaşığı karabiber, beş diş sarımsak rendesi, yedi sekiz damla limon şeklinde. İlk önce makarnayı haşlayalım. dokuz su bardağı kaynayan suyun içine bir paket makarnayı ve tuzu atalım. Kaynayan suyun içine makarnayı boşaltalım. Tencereyi arka ocağa alarak diğer işlemimizi de burada yapabiliriz. Evet. Tereyağını bir kaba boşaltalım. Zeytinyağını da diğer bir kaba boşaltalım. Sütün içine yumurtayı koyalım ve karıştıralım. Tereyağının içine üç kaşık unu koyduk. Karıştıralım. Zeytinyağının içine soğan artı sarımsağı koyalım. Bunu güzelce kavuralım. Un kavruldu. Altını kapattık. Biraz beklesin. Çünkü sütle yumurtayı karıştıracağız. Çok sıcak olmaması daha iyi olur. Karışım biraz soğuduktan sonra yavaş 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 sütü ekleyerek karıştıralım.
Soğana salçayı ekleyelim. Toz biber ve karabiberi de ekleyelim. Tuzunu da koyduk. Makarnanın suyundan biraz alalım. İçine boşaltalım. Karıştıralım. Bununla işimiz bitti, kapatalım. Artık bunu da bunun içine koyabiliriz. Karıştıralım. Makarnayı süzelim. Makarnadan süzdüğümüz suyu boşaltalım içine. Karıştıralım. Yaklaşık bir bardak, bir su bardağı su yeterli olur aslında. Bu kıvam iyidir. Makarnayı ekliyoruz. Karıştıralım. Karıştırma yeter. Şimdi de üzerine kaşarı serpelim. Altını kapatalım. Ve karıştıralım. Sosla makarna tamamen bütünleşmesi için biraz bekleyebilirsiniz. Afiyet olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın.